Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Minecraft Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümde size geçenki bölüm söylediğim gibi e, bir sürprizim var. Ee, bu arada bu evden bu bölümde taşınacağız. Ee, bu evi sadece öylesine yaptım yani. Bu da bizim köpeğimiz. Ee, sizi şimdi e, oraya doğru götüreceğim. Şunları hemen alalım. Ee, burayı da böyle yapayım dedim. Buraya da bir ara falan uğrarım ya. Şunları hemen alalım. Ee, şeyimiz ne? Baltamız yok mu? Bir tane balta yapalım. Bu arada yeni uyandım. Sesim çok kötü olabilir, kusura bakmayın. Daha yeni uyandım çünkü. Çok acayip uykum geldi. Şunları bir kırayım ben. Bunları kıralım, götürelim buralara. Hadi gel bakalım. Ne koyalım ha bunun adına? Dino ko- yok lan, Dino ne abi? Dinozor mu bu? Ne koyalım? Ne bileyim a- ne ko pamuk yok lan, pamuk çok abi şeye kaçar, yok. Pamuk değil de ne bileyim ya. Bir şey koyak işte, ne bileyim. Bilmiyorum ki ya, ne koysak ki adını. Senin adını ne koyalım ya? Ha, ne koyalım senin adını? Ateş koyak mı ateş? Ateş koyalım hadi, adı, adı ateş olsun. Ee, evi tam tamamlayamadım şu anda, yapım aşamasında. Bu bölümde sizlerle birlikte bitirmek istedim bu evi. Ee, hemen gidelim. Bu arada söylediğim gibi e, her bölüm başka bir karakterle oynayacağım. Gördüğünüz gibi bugün bu karakterle oynuyorum. Ee, güzel mi? Ee, bu karakteri beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Aha, evet, gördüğünüz gibi ev orada. Ev orada. Hemen evimize gidelim. Ev e, sadece şeyle e, ev bir odalı. <laughs> Bir odası, bir salonu. Ya bir odası dediğim bir odada bir salon var, bir yatak var, yatak odası gibi. Bir sürü şey var. Şimdi e, bize kum lazım. Gördüğünüz gibi bunları hep şey yaptım ben. Burada bayağı bir şeyim falan birikti benim. E, bunları da bir şöyle koyabilirim. Şöyle şunları da şuraya koyabilirim. E, bunları koyup fırını da koyacağım şuraya. Fırında da şunlar pişsin. E, taşımız var mı? Taşımız var. Taşla da şuradan hemen şey yapalım. Bir tane daha fırın yapalım. Ee, diğer fırında şöyle koyalım. Bunlar burada pişsinler. Ee, size şimdi söyleyeyim nasıl bir şey olacağını. Burası böyle, burası böyle taş olacak. Aman taş diyorum. Burası böyle cam olacak. Sonra burada böyle cam olacak. Burası böyle cam olacak. Burası da cam olacak. Burası girişi olacak. Bura böyle giriş.
Şimdi o şeyler olana kadar ateş dur oğlum bakayım bir. Bir dakika dur bir. Ee, şey yapmam lazım bir dakika. Ee, şu kürekleri alıp şuraları kıracağım. Ee, üstünü şey yapacağım. Odun. Keşke odun kıraydım.
Ya videoya başlamadan önce. Neyse buraları ben hızlandırırım gene. <laughs> Gene hızlandıracağım ben buraları. Hızlandırınca güzel oluyor ya cidden. Baya güzel oluyor. Çünkü buraları yani böyle izlemek çok sıkıntı ya. Hızlandırırım daha iyi. Ee, bu Minecraft videosundan sonra da bir Max Payne atacağım. Ee, Max Payne'de ne oldu söyleyeyim. Ee, şimdi nasıl anlatsam bilemiyorum ama. Ya ben Max Payne videosunu çektim yirmi sekiz dakika. Sonra bu video Camtasia'da şey yapmadı, renderlamadı. Sonra tekrar çektim. Onda da Bandicam'i sınırsız yapmayı unutmuşum. Onda da bir daha şey oldu. on dakikaya geçti, bir daha şey çektim on dört dakika. Onu renderladı, yüzde yüz yaptı, sonra yanıt vermedi. üç saat onu bekledim, o olmadı. Şimdi yeniden çekeceğim. Ama her şeyi hazır şey yapacağım. Gene o polis karakolunun oradan falan başlayacağım. Ee, öyle şeyler yapmaya çalışacağım işte ya. İnşallah yine bir sorun çık çıkmaz da şöyle şey kapat bakayım. Şöyle şuralarda hemen şöyle kıralım. Yatak düşmüyor değil mi? Aynen. O şeyler e, camlar olana kadar biz de burayı bitiririz zaten. De keşke şey...
Yap. Abi bu da kırılıyormuş zaten. Hah, bu da kırıldı zaten. Aa, akşam oluyor. Şu hemen ben şurayı bir yapayım hemen. Al işte. Ya. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Ha. Sonra böyle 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 böyle. O camlar olana kadar. Bu cam, bir dakika. Bunlara biraz daha şey. Dur. Demirim nerede ha? Şunu da al. Ee, şey yapacağım. Ee, demir demir kürek yapacağım. Bir tane önemli çünkü almam lazım. Demiri buluruz zaten ya. Demir sıkıntı değil. Suyun kenarına bir gidelim. Suyun kenarına bir gidelim. Şuradan iki kum. Aa, bura buzmuş lan. Tabii karlı bölgede olduğumuz için. Ateş sen de mi geliyorsun? Gel oğlum gel. Gel gel. Aa, şurayı toplayak işte ya. Şöylesine.
Bir dakika şu şeyleri falan düşürelim ya. Heh. Şuraya şöylemesine kıralım. Arada kartopu falan da geliyor. Ateşle kartopu falan da oynarız. <laughs> Bayağı bir kuma ihtiyacımız var yani. Kum önemli ya. Ya kum her zaman önemli ya. Cam yapmada önemli yani kum. Şöyle şuraları hemen kıralım. Ee, ne diyeyim ki? <laughs> Aklıma bir şey gelmedi. Şu kumları kıralım da. Kaç tane oldu? Tamam, ha, şurayı da kırak yeter. Tabi demir kürek de kırıldı.
Ya.
Ateş gel. Adam manzarayı izliyor ya. Bir dakika abi ya, çok fazla şey olmuş. Tamam güzel. Şöyle hemen gidelim. Ateş geliyor mu? Ah gelmiş lan. Çok hızlı geliyor ya. Aa ben barışçıldayım. Ben de diyorum niye şey yapmıyor. Ya ben bunu yaparken çok acıktım. O yüzden barışçılı aldı. Baksana abi, açtım direkt açlığım gidiyor ya. Ee, şunu şöyle koy. Şunu şöyle. Allah Allah geliyorlar. Bir dakika. Benim kapı da yapmam lazım. Hayda bir dakika, odun. Odun nerede? Şöyle şunu da al, tamam. Ee, bir tane kapı değil, üç tane, dört tane kapı yapacağız. Aslında dört, bir dakika lan. Şöyle koy bakayım. Şöyle mi yapsam? Yok öyle olmuyor. Yo, ha, şöyle mesela. Böyle iyi mi lan? Böyle nasıl? Çok mu tipsiz duruyor? Şurayı kırarsam. Şunu da şöyle koyarsam. Dur bakayım. Şöyle koysam. Heh. Böyle güzel oldu bak. Tamam. Dur abi, benim burayı da yapmam lazım ya. Heh. Ha böyle de gireceğiz. Tamam. Ateş çık bakayım oğlum buradan. Çık bakayım. Çık. Şuraya koyayım. Ah geliyor bir şey. Ananı! Korktum ya. Vallahi korktum ya. Of. Kalbime indi ya. Ben de diyorum nereden sesini alıyorum. Sesini alıyorum, ne korktum ya. Lan ne oluyor oğlum, bak gene sesi geliyor. Vay şerefsiz. Abi ya. Of. Korktum ya. Acayip korktum hem de. Bir dakika, şu camları alıp yer yatabiliyoruz mu? Vallahi yat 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 yat. Yat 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 direkt yat direkt. Heh, yansın onlar şimdi. Şimdi ee, burayı bir dakika. Şurayı bir cam, cam yapalım da. Abi ne oluyor lan? Abi niye çıkamıyorum ya? Şurayı bir yapalım da. Burayı bir yapalım, öyle şey yapacağım. Heh, şöyle. Heh.
Tamam. Şuraya bir çıkalım şimdi. Nasıl çıkacağız lan? Ya oğlum. Ya. Bir dakika, şuradan dolaşacağım. Ya bir blok koyup da çıkabilirim de ne gerek var ya. Şuradan hemen dolanayım. Direkt abi bizim adam da acıktı ya. Şöyle şuraları da hemen. Şöyle. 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 Shader pack falan olsa var ya acayip güzel görünür de işte yok ki. Acayip basar kesin. Şöyle. Koyalım bunları da. Yetmeyecek büyük ihtimal. Aynen yetmeyecek. Yo yeter lan. Yeter yeter. Vallahi yetti ha. Nasıl oldu? Güzel mi? Piramitten ev işte. Ne bekliyor? Benden daha şeyini bekle. Ben öyle mimar falan değilim. Ben yapamam ki. Şimdi bak. Bir dakika benim bir yiyeyim. Yemek versenize ya. Yemek yok mu ya? Ha şurada yemek var ya. Şu yemekleri al da şunu bir yiyeyim ya. Adam hemen acıkıyor anasını satayım. Hemen acıkıyor adam. Şunları da hemen bir alayım ben. Buraya bir dakika. Bir dakika şu şeyleri bir alabilir miyim? O şeyler nerede, taşlar ha? Şunları ben bir alayım. Ateş sen burada otur. Dolanıp durma. Ne oluyor lan? Hayır beni. Abi bu işte bak, bunu yaparken çok sıkıntı ya. Ya bir dakika geliyorum. Of, geri geldim de burayı büyük ihtimalle keserim ya. Keserim büyük ihtimalle burayı. Ee, sonra şöyle yapacağız. Şöyle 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 şöyle. Şunu da bir rahatsız etmeyini alabilir miyim? Heh. Rahatsız etmeyin. Sonra ee, şunu da şöyle. Tamam mı? Sonra da böyle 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 böyle. Heh. Allah bir bok değişmedi ama. Ya piramit işte ya. Ne bekliyorsun ki? <laughs> Piramit işte. Ha, şuraya da mesela şey, ne tarafa lan? Şuraya da bir balkon mu yapsam acaba? Şöyle çık çıkmalı. Şöyle bir balkon falan. Böyle şuraları kıralım bir. Buraları bir kıralım. Tamam mı? Buraları kırıp buraları kırıp şöyle yukarı doğru çıkacağım.
Yukarı doğru çıkacağım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şunu bir kır abi. Tamam mı? Şöyle bir piramitin için işte balkon ya. Heh. Tamam mı? Ah. Şöyle. Şöyle mesela saçma bir balkon. Piramidin içinden çıkıyoruz, balkon yapıyoruz. Öyle bir şey ev ki yani. Heh. Mesela şöyle. Ha, burayı da mesela çitle kaplayacaksın. Aynen, mesela şuradan düşmemek için de şöyle yapacaksın. Heh. Aha, ah mis gibi. Şöyle şöyle. Heh. Ah mis gibi ev. Şunu da kırabilir miyiz? Heh. Şunu da kır. Hop. Hop. Tamam. Güzel değil mi? Bence güzel ya. Bir dakika, kapıyı kapat. Şimdi evi yaptık. Ev güzel oldu değil mi? Ben beğendim yani evi. Harbi diyorum, ben beğendim yani evimi. Şöyle şuraları da koyarsak. Tamam mı? Bence ev güzel oldu ya. Bir de buralarını şey yapmak kaldı. Ee, sonra videoyu bitireceğim. Ee, üçüncü bölümde mağaraya ineceğiz. Artık demir falan artık şey yapalım yani. Artık o kadar ev mev yaptık. Artık madene inme zamanı. Üçüncü bölümde de madene ineceğiz. Şuraları hemen kıralım. Buraları ben hızlandıracağım büyük ihtimalle gene. Aynen hızlandırır. Bugün atarım. Sonra bugün bunu atarken de şey yaparım. Max Payne'i atarım. Max Payne'den sonra da artık nasıl şey yapabilirsek. Gene mi gece oldu ya? Ne ara gece oldu abi? Direkt gece oluyor. Yalnız bu odun yetmeyecek ya. Şuraya şey yapalım ya. Bir dakika, şuraya cam yapmam lazım. Buraya cam çok sı-, şey saçma olur bence. Değil mi? Çok saçma olur. O yüzden şöyle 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 koyacağım şunları. Ee, bu böyle değil, bir dakika. Abi bu ne ya? Ben buna sinir olayım işte. Yaparken bu kaç kere oldu ya. Kaç kere başıma geldi şu olay. Tamam güzel. Şöyle kapımızı açalım. Şöyle kapatalım. Ee, şimdi şöyle şuraları bir yapalım. Vallahi piramitten ev işte. Ne bekliyorsun kardeşim? Öyle klasik evler falan. Onlar artık kötü. Böyle yeni şeyler. Yeni şeyler yapacağım. Yeni böyle yeni tarz. Yeni tarz evler yapacağım. Onlar daha güzel bence. Oo, burada bayağı odunumuz varmış ya.
Ama yetmez ya büyük ihtimal. Şöyle şöyle şöyle. Ha, bunu da oraya koyalım. Tamam. Ee, sonra şöyle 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 mesine. Hop. Şunu bir kıralım hemen. Şöyle şurayı da şöyle. Dörde alalım şunu. Şuraları hemen kıralım. Video kaç dakika? on altı dakikalık video.
İyi oldu. İyi, fena değil. yirminci dakikada kilitlerim videoyu. Ee, bu videodan sonra da bu videoyu render, renderlarım. Sonra bir Max Payne atarım. Yo, renderlamam. Max, e, Max Payne çekerim, öyle şey yaparım artık, renderlarım. İlk önce Minecraft atacağım, sonra Max Payne iki atacağım. Ha, bugün Minecraft atarım. Yarın da Max Payne atarım. Sonra öbürkü gün başka bir oyun belki bulabilirsem. Ha, Need for Speed, aynen Need for Speed başlayacağım. Need for Speed oynayacağım. Need for Speed sarar. İnşallah kasmazsa çok güzel oynarım. Efsane oynarım. Ateş dur bakayım. Altına kazıyorum ama hadi. Abi kırıldı ya. Hadi sen de kalk. Dur sana
Kemik vereyim. Kemik vereyim mi? Var mı kemiğimiz? Vallahi bir tane var la kemik. Allah kemik. Yemiyor. Bu ne yiyor? Et yiyor mu bu? Abi nereye gittin lan? Abi bir tane verdim. Gördünüz mü? Bir tane verdim. Tamam, burada camlarımızı da aldık. Şunları şöyle hemen dizelim. Şunları hemen şöyle seri seri. Heh. Abi kırıldı, kırılacak. Aa gitti. Heh, şunu ver. Bu da yavaş kırıyor la cidden. Aradaki fark bayağı fazla. Burada tak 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 diye kırıyor bu. Tık tık tık. Şöyle hemen kıralım. Tamam. Şimdi bir odun kıra-, odun şey yapmaya gideyim. Ee, demirim, de-, demir balta değil mi? Aynen demir balta. Ateş sen gelme. Sen otur evde otur. Bana ağaç lazım. Şimdi ladin olmaz. Ladin olmaz. Bir daha oraya gideceğiz değil mi? Ay ananı ya. Ah, bir daha oraya gideceğiz. Oradan bir hemen ağaç toplayalım. Ee, bizim Alperen de mesaj atıyor ya. Şimdi değil, bekle. Ya bu Fraps'ta durdurma olmadığı için. Ya da var da ben mi bilmiyorum acaba? Durdurma olmadığı için. Bir şey yapamıyorum. Bu zaten şey değilmiş ya. Ha, şuraya, şuradan, ha, şuradan. Timber modu mu indirsem ya? Timber modu güzel olur aslında.
Şunları hemen kıralım. Tamam. Timber mod güzel olur ya. Vallahi indiresim vardı ama bir nokta sekiz nokta sekizde olmuyor büyük ihtimalle ya. Yani şey yok. Bu sürüme ait modu yok. Şöyle hemen şuraları da kıralım. Hmm. Lav var lan bir yerde, sesi geliyor lavın. Oğlum hem de acayip lav var. Nerede? Acayip ses geliyor. Ama ne tarafta? Alperen bir şeyler diyor ama. Ne diyor acaba? Şöyle şuraları da, şunu, şunu da kırayım gidelim. Tamam. Da dur bak şunu da gidelim. Bak yolumuzun üstünde. Bunu da alak da. yirmi dakika oldu video. Tamam yapalım orayı da. Aa buradaymış da. Yemeğimiz yok yalnız ya. Öleceğiz. Aa burada kömür falan da var. Aga bas. Bas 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 bas. Bu açlık şey yapmadan bas. Aa şurada da yok, orası maden değilmiş. Şunu da ye. Abi bas abi bas abi bas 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 bas. Bas bas bas. Ev o kadar uzakta ki. <laughs> Ama ne yapayım? Düz yol bulamadım. Düz yer bulamadım yani. Cidden düz yer yok. Ağzına, sizin ağzınıza tüküreyim. Vurma lan. Oy. Bu da öldü. Allah. Ne oluyor lan? Abi koşamıyorum. Koşamıyorum. Kapı nerede? Ora niye öyle? Ha orayı ben kırmıştım. Taş falan ka-, kızı kazmak için. Girelim abi. Oo ateş. Ne yapıyorsun be ya? Şöyle hemen şunu bir şeye çevirelim. Ee, şu eti bir yiyelim. Abi kolayda bile şey yapıyor ya bu kadar. Yani açlık çok fazla oluyor ya. Aman açlık çok fazla hemen gidiyor. Buraya yetecek mi ya? Yeter ya. Tamam, güzel. Şurayı da şöyle, tamam. Şunları da şöyle bir alayım ben. Ananı dano! Lao! Allah! Sen nereden girdin lan? Ananı satayım. Ah, dur. Lan yürü git lan.
Abi ya. Abi bu ne? O nereden girdi o soysuz? Nereden girdi lan o? Meşale yok ondan mı lan? Karanlık mı oğlum? Bende hiç karanlık gözükmüyor. Şuraya bir tane koy bakayım. Craft'ın şeyi olarak mı acaba sürekli parlak? O yüzden mi öyle? Oğlum as buradan mı girmiş? Ananı satayım. Abi çok kötü. Abi çok kötü, dur. Dur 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 dur. Çit yapmam lazım. Çit yapmam lazım. Bu ev patlar yoksa. Ev patlatırlar. Vallahi ev gider. Bir dakika hemen şu şurayı bitirip. Heh. Bit bit bit. Şöyle şunu hemen kır abi. Şunu da kır. Şuraya benim hemen çit yapmam lazım. Çiti nasıl yapıyorduk lan? Böyle değildi oğlum, bu ne? Bu nasıl çit? Şöyle çit. Heh. Yo çit. Lan çit nasıldı? Çiti he dur bir dakika, çubukla mı yapıyorduk? Bunu buraya koyup bunu buraya mı koyuyorduk? Lan çiti nasıl yapıyorduk biz? Böyle değil lan, pardon. Şöyle şuralara şeyi koyup böyle mi yapıyorduk? Aynen. Tamam, çok fazla yapmaya da gerek yok. Zaten alt taraf şurayı kapatacağım bir. Kapatacağım, balkonu sonra yaparım. Balkonu sonra yaparım, bir dakika. Ama bir dakika, buradan da girer. Saçma bir şey oldu işte. Neyse. Ee, e, burada da bir şeyimiz yok zaten. Ee, bitiriyorum videoyu. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda e, madenlere gideceğiz. Full maden kıracağım. Maden kazacağım. Ee, takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.